Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızın son 24 saatini değerlendireceğiz. Sakatlık bilgileri var, iyileşen oyuncularımız var. Transferde 5. 6. ve 7.ye doğru gidiyoruz. 2 tane transfer bilgisi vereceğim sizlere. Dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video geliyor. Bir fotoğraf koyacağım, orada birazcık eğleneceğiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim ama öncelikle şundan başlamak istiyorum. Samsunspor takımı Diomande'nin sözleşmesini dondurduğunu açıkladı. Şimdi biz daha bundan bir hafta önce Edgar'ın sözleşmesini donduramadık ve ben bir tweet attım hatta. Dedim ki bu dondurma olayı neye göre yapılıyor? Takıma göre mi? Lige göre mi? Harcama limitine göre mi? Neye göre? Yabancı sıralamasına göre mi? Gerçekten bununla alakalı araştırma yaptım. Ben çok net bir bilgiye ulaşamadım. Samsunspor takımı Diomande'nin sözleşmesini nasıl dondurdu? Türkiye Futbol Federasyonu neden izin verdi? Süper Lig ayrı, bir alt lig ayrı diye mi geçiyor bilmiyorum ama bu birazcık kafamda soru işareti oluşturdu ve Edgar'ı biz neden kaybettik sorusu geldi kafama. Merak ediyorum gerçekten, eğer bilgi sahibi olan arkadaşlarımız varsa sizler de beni aydınlatın. Ben elimden geldiğince sizleri aydınlatmaya çalışıyorum çoğu konuda. Bu konuda da siz beni aydınlatın. Bir diğer konu Abdülkadir Ömür'ün sakatlığı. Kulüpten resmi bir açıklama geldi. Abdülkadir Ömür'ün kasında birinci dereceden bir yaralanmanın olduğu. Çok ciddi bir yaralanma değil ama minimum 2-3 hafta sürecek bir sakatlık. Kasık grubundaki sakatlıklar ne koşturur, ne şut attırır, ne topa vurur durur. Kasıktaki sakatlık arka delilere, kas yaralanmalarına göre kasık yırtığı daha da sıkıntılı bir pozisyondur arkadaşlar. İyileşmesi de zordur. Orada kan dolaşımı da azdır. Yaşadığımız için biliyorum. Hani doktor değiliz tabii ki de, bunun tekrar altını çizeyim. Abdülkadir Ömür'e geçmiş olsun demek istiyorum ama Galatasaray maçında oynayamayacak. Daha sonra o arada bir 10 günlük 15 günlük arası bir aramız var. O arada inşallah yetişecektir, iyileşecektir diye tahmin ediyorum. Djaniny'nin antrenmanda görüntüleri var topa vururken ve bu topa vururkenki görüntülerden dolayı herkes heyecanlandı. Bak Djaniny yetişiyor, oynuyor söylemleri çıktı. Baktığım zaman ben şöyle bir detaylı bilgi almaya çalıştım. İdmanın başında kendisi düz koşu yapıyor. Daha sonra ısınma hareketleri yapıyor. Doktor eşliğinde fizyoterapist eşliğinde ufak bir çalışma yapıyor. Daha sonra ayakkabılarını giyip bir de topla ilişkileri geriye gitmesinde ufak bir alıştırma yaptığının bilgisi var. Yani Galatasaray maçında çıkıp çatır çatır oynayamayacak arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Djaniny kadroya girer girmez onu bilemem ama çıkıp çatır çatır oynama riski çok, olasılığı çok düşük arkadaşlar Djaniny'nin. Şimdi bir tane fotoğraf koyuyoruz şimdi buraya, görüyorsunuz.
Nwakaeme Süper Lig'de herhalde çalım atmadığı defans oyuncusu yok. Takımda antrenmanda çalım atmadığı oyuncu da yok. En son herhalde demiştir ki hocam gel karşıma, bir de gel seni geçeyim, bir de sen gör dedi herhalde. Abdullah Avcı'yla bire bire girdiler. Ya da Abdullah Avcı dedi ki gel milleti geçiyorsun, hadi gel bir de beni geç de bir de ben bu keyfe varayım dedi herhalde. Abdullah Avcı da çalımlıyor Nwakaeme. Fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar. Nwakaeme'nin dönmesi çok güzel oldu. Hepimize moral oldu. Şimdi Nwakaeme 7 günlük bir antrenmandan uzak kaldı. Ondan önce bir eksik kaldığı bir dönem var. Dün de zaten bunu değerlendirdim. Bir tane arkadaşımız da yazmıştı. Orta saha yatak atın yatsın gene asist yapar demişti. Kesinlikle katılıyorum. Güzel, çok hoşuma giden bir yorum olmuştu. Onun için tekrardan vurguluyorum. Fiziksel anlamda Nwakaeme şöyle bir şey söyleyebilirim. Topla ilişkisi olan oyuncular çok fazla geriye gitmesi muhtemel olmuyor. Böyle mesela ben mücadeleci, savaşçı ve gücüyle oynayan bir oyuncuydum. Savaşçı derken <laughs> kılıç balta. Gücüyle oynayan bir oyuncuydum. Ben mesela 2 gün 3 gün antrenman yapmayın kendimi inanılmaz kötü hissederdim. Ve kendimi güçsüz hissederdim. Benim o fitness'a girmem gerekiyordu. Koşmam gerekiyor. Mücadele etmem lazım. Hava hakimiyetim, timingime geriye gitmemesi için hava topuna çıkmam lazımdı. Her idmandan sonra çıkardım. İşte atıyorum 50 tane 100 tane topu kafa vurmaya çalışırdım. Birisine kaldır derdim. İşte bir oradan orta gelirdi. Buradan çalışırdım yani. Nwakaeme öyle değil arkadaşlar. Nwakaeme'yi gönderelim. Nijerya'ya gitti geldi 15 gün sonra geldiği maçı gördünüz. Adam Nijerya'da idman yaptığını da düşünmüyorum. Tedavi olduğunu da doğru düzgün düşünmüyorum Nwakaeme'nin. Geldi çatır çatır topunu oynadı Nwakaeme. Nwakaeme böyle bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi Marek Hamšík salondaydı. Marek Hamšík salonda dinlenmeyi tercih etti. Rehabilitasyon tercih etti ve bisiklet çevirdi arkadaşlar antrenmanda. Antrenman görüntülerinden artık biraz da şey yapıyorum. Hani oradan ipuçları var. O ipuçlarını alıyorum. Puzzle'ı birleştiriyorum. Sorguladığımız zaman da bilgileri görüyoruz. Marek Hamšík salonda çalıştı. Salonda rejenerasyon antrenmanı yaptı. Adele grubunu kan dolaşımını yükseltmek ve arkasından da masajla beraber oradaki kanamasını dağıtmak adına, oradaki adeledeki gerginliği daha doğrusu kanamadan ziyade dağıtmak adına masajlar oluyorlar, terapiler oluyorlar ve hafif bir kuvvetle de içeri girmiştir muhtemelen. Ama ben Marek Hamšík'in oynayabileceğini düşünüyorum. İnşallah Marek Hamšík oynar. Bununla alakalı detaylı videoları çekeriz. Biliyorsunuz dün Galatasaray kaybetti. Önemli maçı izledim. Galatasaray bir 4-7, bu hafta 3-7. Biz şimdi Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray takımının bizim maçı çıkış maçı olarak görecekti. Bunu da altını çizeyim ama biz de o maçı çıkış maçı olarak görüyoruz. Gerçekten mükemmel bir maç bizi bekliyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi Aral Şimşir ve Enis Destan'la alakalı 5. ve 6. transferimiz geliyor Allah nasip ederse. Bu iki tane genç oyuncu Trabzonspor takımın bünyesine katacak Abdullah Avcı. Bu iki oyuncuyu da çok istiyorum, mutlaka alın diyor. Enis Destanoğlu'ndan başlayalım.
%99 bitti bilgisi var ama sözleşmelerin ufak tefek detayları olduğu avukatlar tarafından incelendiği konuşuluyor. Arkadaşlar bazen öyle sözleşmeler yapılıyor ki inanın bana şu kadar <laughs> kağıt dolusu sözleşmeler yapılıyor ki sonradan satış payı var biliyorsunuz, işte arkasından oyuncuya verecek paralar var, kulübe verilecek paralar var, taksitlendirme var mı yok mu bilmiyoruz. Bir sürü detaylar yazılıyor. İnanılmaz çok detay var bu konuda arkadaşlar. Onun için bekleniyor. Şimdi Enis Destan 19 yaşında biliyorsunuz. Bu sene 15 maçta 2 tane gol attı. 597 dakika oynadı. Enis Destan bu sene çok iyi oynamıyor. Enis Destan bu sene çok fazla forma şansı da yakalamıyor dakika olarak. 597 dakika az. 15 tane maçta 2 tane de gol attı Enis Destan. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. A milli takıma çağrıldığını biliyoruz ve bugüne kadar geçen seneye bakın çok iyi bir performans sergiledi. Bu sene ufak bir düşüşü var. 46 maçta 16 tane gol, 3 tane asist yaptı. Önemli bir çıkış yaptı. A milli takıma kadar gitti. Ben şunu anlamıyorum ama. Şimdi Enis Destan A milli takıma neden çağrıldığını hiç anlamıyorum ya. Daha 5 tane, 6 tane, 7 tane neyse maç oynadı. Çat A milli takıma çağrıldı. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ne kadar yetenekli olursa olsun, kabiliyetli olursa olsun birazcık daha pişmesi gerekiyordu. A milli takıma gittikten sonra Enis Destan biliyor musunuz arkadaşlar? Performansı düştü. Şimdi bize geliyor, o potansiyel var. İyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu, son vuruşlarını yapabilen, gelecek vadeden biraz güçlenmesi gereken bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu mu? Değil ama top tekniği iyi olan ve futbol bilgisi iyi olan böyle yetenekli bir oyuncu. Bunu üzerine işlenerek Abdullah Avcı gibi teknik adamın elinde gelişecek bir oyuncu. Onun için Enis Destan'a hayırlı uğurlu olsun. 700 bin euroya bir bonservis konuşuluyor. Bakalım ne derece doğru göreceğiz ama iyi bir para arkadaşlar. 700 bin euro 10 milyona yakın bir para ediyor yani. İyi bir para olduğunu düşünüyorum. Hatta geçiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Enis Destan'ın yarın inşallah, bugün ya da yarın inşallah açıklanmasını bekliyoruz. Bir diğerimiz de Aral Şimşir. Şimdi Aral Şimşir'le alakalı da Hakan abi menajeriyle çok yakın arkadaş ve Hakan abi açıkladı dün zaten. Beni de aradı sağ olsun, bilgiyi verdi. Ben dedim abi sen çek, biz senden görürüz, bilgileri alırız. Zaten telefonda bilgileri de verdi. Aral Şimşir menajeri de arkadaşı olduğu için menajerin de yakın çevresine de söylediklerine göre konuştu dün. Aral Şimşir Trabzonspor takımı %99,5 anlaştı. Ufak tefek pürüzler kaldı. Aral Şimşir zaten Trabzonspor takımımıza gelmek istiyor. Ve bir tek oyuncu da Trabzonspor takımının arasındaki mali, maddi konular kaldı arkadaşlar. Bu maddi konulardan ben büyük bir problem çıkacağını düşünmüyorum. Ve bu transferin sonuçlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi stoperde de Kaan Ayhan'a hala sıcak temaslar devam ediyor. Dün de söyledim. Ben Kaan Ayhan'ın açıklanmasını bekliyorum. Çünkü Trabzonspor takımına şu an en az arkadaşlar günde en az 3-4 tane stoper teklif ediliyor. Trabzonspor takımı içine sinen stoper Kaan Ayhan. Bakın yabancı bir stoper de gelebilir son dakikada. Çünkü bizim Kaan Ayhan'ı çözemedik hala. Çok uzadı bu iş. Artık bu işin bir önce çözülmesi gerekiyor. Kaan Ayhan'ı bizim alıp gelecek senelerin de planlaması olduğu için benim düşüncem Kaan Ayhan.
Olmazsa Samuel Gigot'la alakalı da girişimler devam ediyor. Diğer konuştuk Solsedo ile alakalı bir 2-3 tane daha Almanya'dan var, Fransa'dan var. Konuşulan stoperler var. Bütün oyuncularla sıcak temaslar ama ben artık Galatasaray maçından sonra bu işin çözüleceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Çünkü net bir şekilde ihtiyaç var. Şimdi Abdülkadir Ömür'ün sakatlığıyla alakalı da bir detay vereyim. Çok kritik bir sakatlık yaşadı. Kötü bir zamanda sakatlık yaşadı. Abdülkadir Ömür bizim sahada Uğurcan Çakır 1, Abdülkadir Ömür 2, Dorukhan 3. Bu 3 tane oyuncu yerli anlamında yetenekli, iyi oynayan, formda oyuncular ve bu oyuncular olduğu zaman biz kafada tereddüt yaşamıyoruz. Ama şimdi Abdülkadir Ömür'ün yokluğunda Yunus Mallı, İsmail Köybaşı, Serkan Asan veyahut da Berat oynayacak. Şimdi bu oyuncularımızın performansları nasıl olur? Galatasaray maçında bizlere neler katar? Önemli detaylar bunlar. Sonuç olarak arkadaşlar Trabzonspor takımımızın hani 24 saatini değerlendirdim. Elimden geldiğince son 24 saati verdim. Tabii ki de çok sabah erken çekiyoruz. Akşama kadar çok şey değişebilir. Çok şey olabilir. Bunlarla alakalı değerlendireceğiz. Galatasaray dün yenildi. Beşiktaş yenildi. Fenerbahçe galip geldi. Alanya Hatay arasında değişik bir maç oldu. Gene son fikstürü değerlendireceğimiz, puan durumuna bakacağımız bir video akşam Allah nasip ederse gelir arkadaşlar. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Kemik kitlem sizlere çok teşekkür ediyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkesi çok seviyorum. Bu haftanın kadrosu çok önemli. Galatasaray takımıyla alakalı dedim zaten. 4-7, 3-7, 7 tane gol yedi 2 haftada. Bakalım bizim maçta neler olacak ama çok keyifli, çok güzel maç bizi bekliyor. İnanın sabırsızlıkla bekliyorum. 2 tane maç berabere kalmış olabiliriz ama biz Allah'ın izniyle çıkışı Galatasaray maçıyla beraber yaşarız diye düşünüyorum. Bakasetas'la alakalı da çok fazla yorum geliyor. Destek olmamız lazım. Sorumluluk aldı oyuncu. Zaten sosyal medyadan da bir açıklaması var. Biz Bakasetas'a destek oluruz. Bakasetas'ın attığı goller, bize kattığı katkı, fayda, buralara gelmemizdeki büyük pay sahibi olduğu için de ben Bakasetas'ın arkasındayım zaten. Eleştireceğiz, kızacağız ama unutacağız. O günler geride kaldı. Allah'ın izniyle Galatasaray maçında kilidi açar inşallah. Gol atar, hepimizin gönlünü tekrardan kazanır. Önemli bir oyuncu Trabzonspor takımı için arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Son 24 saati değerlendirdim. Bu videoyu dün gece de atabilirdim ama 2-3. videoya dönmek istemedim artık. Sizleri de yormak istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Elimden geldiğince çekiniyorum video çekmeye. Aslında 1-2, 1-2 yapıyoruz gibi gözüküyor ama tek mi çekeyim, çift mi çekeyim bazen tereddütlerde kalıyorum. Bu ara gündemde çok olduğu için hadi atayım diyorum, izlerler inşallah diyorum. Atıyorum vallahi arkadaşlar. Sizler de beni mahcup etmiyorsunuz, izliyorsunuz. Yorumlarda bir üst segmente <laughs> geldik, bir üst çıtayı yükselttik arkadaşlar. Yorumlar için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize. Videomu tamamlıyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.